Ee, biz tabii ki bütün herkesi baz alarak konuşuyoruz burada, hitap ediyoruz. Bütün YouTube kanallarımıza, WhatsApp kanallarımıza atılacak bu dersimiz. Ee, hani geçen bir danışanımız ulaşmıştı mesela.
Hı hı.
on beş yaşında bir yakını var ve çocuk işte e, ben artık İslam'ı sevmiyorum ya da işte böyle e, sözler söylemişti. Kelimeleri de seçmeye çalışıyorum ki bir negatif e, alan açılmasın diye. Şimdi biz dinledik tabii ki. Bu noktada bizi dinleyen kardeşlerimizin herhangi bir şekilde negatif alanın açılmasını istemiyoruz. Biz insanın bu hayatta, değil mi kardeşim? Umarım sen de öyle düşünüyorsundur.
Evet, evet tabii ki.
İnsanın bu hayatta var, varlığından son nefesine, yani bu dünyada ölüp ahirete doğuş noktasına kadar daha az yara alarak ve açılmış bir yoldan, değil mi?
Hı hı. Evet,
Hikmet aslında bir açılmış bir yoldur da esasında, öyle değil midir?
evet, evet, kesinlikle öyle. Dediğim gibi yani e, hayatta yaşadığımız birçok şeyi anlamlandırırken öyle- özellikle kişinin e, olumsuz olarak nitelendirdiği e, birçok e, olayı, durumu anlamlandırmasına yardımcı olacak bir kavram olduğunu ve aslında bize çok fazla yol gösterdiğini, rehber olduğunu anlatabilmek adına e, bunları söylüyoruz.
Eyvallah. Evet, bu yolculukta aslında kötü gördüğümüz, işte ağladığımız, belki de günlerce kafamıza yorganı çekip de hüngür hüngür ağladığımız noktalarda yarın olduğunda tekrar duha oluyor ve güneş doğuyor içinde. Niye? Aa diyorsun, aslında bu bana bir öğretiydi. Çok güzel bir öğretmendi. Bedava, öyle diyorum ben, bedavadan öğretiyor gidiyor. Mesela çocuğumuzun matematik öğretmeni, matematiği zayıf ve ona işte şu kadar para verip matematik öğretiyor, öğrettiriyorsunuz ama hayattaki aslında bütün bize gelen hikmet adı altındaki negatif öğreticiler, öğretmenler, kardeşlerim bir şeyler öğretiyor. Aslında bize perdeyi kaldır diyor. Bak, perdeyi kaldır, arkasında biri var diyor. O perdeyi yöneten, e, o perdenin önündekileri e, işte hayat veren daima.
Evet,
Perdeye takılma. Şöyle, biz hep perdeye takıldık, tene takıldık, işte e, e, cinsiyete takıldık, açığa takıldık, kapalıya takıldık, işte e, Müslüme takıldık, gayrimüslime takıldık ama onları geç diyor Rabbi Teala.
evet,
Bana gel. E, ayakkabın bağını diyor bile benden iste diyor ya hani.
kesinlikle.
Bu noktada yine e, öğreti olma, olması açısından e, Şunu da söylemek isterim. Bilmiyorum sen ne düşünürsün bu konuda. E, baktığın her varlıkta e, varlığı yaşatan ve ona emek harcayan bir e, ne diyelim ona büyük bir ustanın olduğunu idrak etmek değil midir Hikmet?
Evet. Çok güzel söylediniz. Ya zaten e, şöyle ben e, belirli bir yaştan sonra oluyor herhalde bu. <laughs> Belirli bir yaş dedim. Hani e, belki yirmi beş yirmi altı yaşlarından sonra mı artık, ya da benim için öyle, herkes için fark ediyordur. E, İnsan olana farklı bir gözle bakıyorsunuz. Yani yaratılmış olan en küçük şeyi de diyebiliriz aslında. En küçük yaratılmış mahlukata kadar e, farklı bir nazariyetle bakmak, dediğiniz gibi e, o hikmeti görebilmek, başta e, o yaratanın kudretini ve cemalini görebilmek çok güzel bir ruhsal dinginlik sağlıyor insana. Ben psikolojik anlamda çok fazla faydası olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi işte bunu nasıl yapabiliriz? Herkes yapabilir mi? E, ben o şekilde bakabilir miyim? O nazarla e, kişileri değerlendirebilir miyim? E, deme yolunda da işte bazı ipuçları veya görebilme becerisini kazanma yolları var. E, onları da inşallah e, olgunlaştığımız, e, olgunlaşma sürecimizde belki biraz daha deneyimlerle, tecrübelerle daha iyi anlıyoruz diye düşünüyorum ben de.
Evet, bu olgunlaşma ve deneyim de konfor alanımızdan çıkmayı gerektiriyor, değil mi? <clears throat>
Tabii, evet. Yani biraz çaba, işte her şeyi hazıra konmama, bunları görebilmek için çaba gösterme ve dediğim gibi o yola koyulmayla başlıyor. Zaten adım atmak, o yolculuğa başlama niyetine sahip olmak bizim en başta başlangıç noktamızı oluşturuyor. Devam zaten çorap söküğü gibi geliyor. Yeter ki isteyelim, gönülden isteyelim ve görmek için de çabalayalım. Allah zaten gösteriyor yani, çok şükür.
Evet, elhamdülillah. Şöyle de diyebilir miyiz? E, hikmeti isteyen e, değer üretmeli. Yani insanlara m, faydalı olacak işler, faydalı olacak şeyler mi yapmalı acaba? E, hikmet aslında bir başkasına faydalı olmak diyebilir miyiz?
Evet, aslında hikmet burada fazilet kavramıyla da çok ilişkili. Yani biz e, fazilet kavramını da es geçmeyelim burada. E, onu da söyleyecektim.
Evet, onun için sordum zaten.
Aynen. <laughs> Aslında e, hikmet ve fazilet birbiriyle çok bağlantılı.
Hmm.
O yolculukta e, biz e, belirli bir erdem veya erdeme sahip olarak ahlaki düzeyde e, iyilik ve doğrulukla e, hareket ederek e, icra, e, bazı eylemlerimizi icra ettiğimizde daha kolay karşımıza çıkıyor.
<clears throat>
Aslında e, optimist bakış açısı diyoruz ya e, olaylara, hayata.
Hmm.
O bakış açısı bizi daha kolay götürüyor hikmete. Hikmeti idrak etmeye diyelim. E, ve zaten e, optimist bakış açısı da insana e, birçok olumlu duyguyu da beraberinde getiriyor. Yani hikmet ve faziletle bir hikmet de faziletle birleştiği zaman e, artık e, hayatımız daha anlamlı ve lezzetli bir hale gelmiş oluyor o anlamda.
Eyvallah. Eyvallah. Toparlayacak olursak kardeş canım, e,
Evet.
neler söylemek istersin? <clears throat>
Yani e, genel anlamda e, hikmetin e, önemli olduğunu, zaten e, hikmetin önemli olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden de e, anlıyoruz. Allah-u Teala'nın bizlere zaten hayat içerisindeki e, her adımımıza dair birçok ayet-i kerimeyi e, indirdiğini ve bunları zaten anlamlı bir şekilde okuduğumuz zaman da birçok şeyi görebildiğimizi e, anlıyoruz. Bunların başında zaten e, konumuz olan hikmet kavramı da e, en başında geliyor. E, hayat başlı başına bir kitap. Benim kitabımda da açıklama kısmında öyle yazar. Hayat başlı başına bir kitap. Kainatı e, bu anlamda okuyabilme becerisi kazandığımız zaman e, küçükten büyüğe her şeye e, yaratanın cemalini görerek, kudretini görerek baktığımız zaman ve o hikmeti idrak ettiğimiz zaman e, hayat bizler için daha anlamlı e, ve içinden çıkamadığımız durumlar içinde bizlere e, daha yol gösterici bir hale geliyor. E, bu yüzden e, inşallah hepimiz e, hikmeti idrak edebilecek bir marifete e, sahip olur. O şekilde bir hayat idrak ederiz.
Amin. Amin.